Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine kümesimizdeyiz. Yavrularımıza hedef eğitimine başlıyoruz arkadaşlar. Onun için bu videoyu başlattım. Kanalımızdaki bildiğiniz üzere çekiliş sonlanmak üzere. Artık son günler diyebiliriz. Çekiliş videosu kanalımda mevcut. Bilginiz olsun. Siz de katılabilirsiniz kolay bir şekilde. Şimdi bu kuşlarımız biliyorsunuz bozlarımızın zaten yavruları. Bu da limonlarımızın yavruları. Şimdi bu kuşlar yani şöyle söyleyeyim, %99 bir şekilde el değmemiştir arkadaşlar. Özellikle şu bozlar yani insan bile doğru düzgün görmedi, öyle söyleyeyim sizlere. Nadiren. Şimdi bu kuşlar zaten hareketli kuşlar. Antrenman yönünden çok sorun olmayacak. Şimdi bu kuşları ne yaptık? Şöyle bir içeriği göstereyim. Bakın şöyle yemlik boş. Yemlik boş. Kuşları bugün yemlemedik arkadaşlar. Normalde öğlenden falan yemliyorum. Ama bugün yemlemedim. Ekstra bir acıksınlar. Hedef eğitimine başlayayım diye. Öncelikle kuşlarınızın aç olması lazım arkadaşlar. Bakın bir tane eke kuş attım hedefe. Çünkü bu kuşun havalanmayacağını biliyorum. Bu kanatsız bir kuş da olabilir. Ama en ideali arkadaşlar, bakın bu kuş seviyesinde. Bu damızlık bir kuş. Hiç uçmadı. Oyunlu bir kuş da değil. Ne yapar bu kuş? En fazla kalkar. Bir döner iner buraya. Yavrulara da bu çok iyi bir örnek oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kanatsız kuşunuz varsa kanatsız kuş atın. Kanatsız kuşunuz yoksa, bu şekilde kuşunuz varsa en iyisi budur arkadaşlar. Bakın bu kuşun uçma şansı yok. Bakın bu kuş var ya, bunun uçma şansı yok. Ha, yerden havalanıyor ama geri konacağı yer burası. En iyi seviye budur arkadaşlar. Yani bu yavrularınızın yanına atacağınız en iyi düzeydeki kuş odur. Bilginiz olsun. Kanatsız kuş çünkü çok böyle kalkıp şey yapmadığı için, sadece yerde kaldığı için hani bu kadar örnek olmaz. Şimdi bu kuş da indiği için onlar da inecek onunla. Tam örnek olmuş olacak. Bakın az bir şey yem attım. Kuşlar zaten hedefin farkında. Bakın hedefi Ben biraz yordum aslında. O yüzden bir böyle içeri kaçma çabası var kuşlarımızda. Bakın şimdi. Yeme birkaç kere vurdular. Yapacağım şey şu. Bakın zaten kuşlarımız hareketliler. Bakın bu dediğim bakın olay. Gördünüz mü? O kuş indi. Ne yaptı bunlar da? Bakın bunlar çok hareketli. Bakın o bir tanenin oraya konması büyük hata aslında. Kondurmayın arkadaşlar. Bakın o gitti oraya kondu. Tamam, yine kendi yuvasının üstü ama kuşların bir şekilde hedefe inmesini sağlamanız lazım. Ben biraz yordum bunları az önce. Videoya başlamadım. Dediğim gibi hareketliler, dışarı çıkardım. Zaten her harekette ürküp havalanıyorlar. Ürkek oldukları için. Şimdi bunlar böyle indi. Yemi tekrar attım arkadaşlar. Bunlar aslında daha ufak olduğu için bu eke kuş gibi bakın yemin bilincinde değiller. Bakın eke kuş yemi attığım gibi direkt saldırıyor. Bunlar saldırmıyor. Birkaç gün sonrası daha etkili olur. Bu daha ilk kuşlar da hiç bu seviyede zorlanmadı. Yani uçumla yeni daha ilk defa tanışıyorlar. Bu şekilde hiçbir şekilde zorlama yapmadım arkadaşlar. Şimdi yemi yediler. Burada yem olduğunu biliyorlar. Tekrardan bir kovalayalım. Ya bunu her yaptığınızda şu, bakın eke kuş indi. Onlar da havalandı. Ne yapacağız hemen eke kuşumuza bir parlak. Hop. Bakın geldiler. Hedefe indiler. Bakın bu daha başarılı oldu. Hedefe inmeleri her zaman daha başarılıdır arkadaşlar. Şuraya falan konmaları hatadır. Ne yapıyoruz? Hemen hedefe, tam hedefe sürüyoruz. Kuşlar orada yem yemesi lazım. Çok ürkekler arkadaşlar. Bakın bu sopadan elimde böyle oynattıkça ürküyorlar. Bakın. Acayip ürkekler. Bakın. Ben hareket ettikçe onlar ürküyor. Yani aslında oyun kuşunda yavrunun bu seviyede olması lazım arkadaşlar. Cıva gibi olacak. Kesinlikle ele alınmayacak. Ve bu kuşun düşünsenize bir yere, örnek veriyorum, zorlandı ilk uçumda attı bir yere. Bu kuşu yakalayabilirler mi? Yakalayamazlar. İnsan görünce uçuyor zaten. Havadaki kuştan bile ürküp uçuyorlar. Serçeden vesaireden. Bakın. Yerinde durmuyor kuşlar. Bakın biraz daha yem atacağım. Bu antrenmanı bakın yaklaşılmıyor kuşlara.
Yemden de ürküyorlar. Bu antrenmanı gerçekleştirdiğiniz zaman, örnek veriyorum, bugün yapıyorsunuz bu antrenmanı. Bunu en az 6-7 defa yapın arkadaşlar. Çok zorlamadan, kuşları usandırmadan, kanatlarını zorlamadan. Çünkü kanatlar zorlanırsa zayıflar arkadaşlar, gevşer. Ona da dikkat edin. Ya en az 6-7 kere, en fazla 9-10 kere. O aralıkta yapın arkadaşlar. Kuşlarınızın zorlandığını fark ettiğiniz takdirde kesin. Bakın bu kuş zorlandı mesela, ağzı açılmış yavaştan. Son bir kez yapıyorum. Son bir kez şöyle kovalıyorum. Hedefe insinler. Bakın onun kafası orada. Bakın mesela. Biraz ben de etkiledim kuşu. Hemen bir parlak vermem lazım. Ha, gelecektir diye düşünüyorum. Bakın geldi. Zorlamayın arkadaşlar. Bakın bu kuş aşırı zorlansaydı orada bir yere konardı mesela. Balkona bile konabilirdi. O yüzden ne gerekiyor şu an itibariyle? Bırakmak gerekiyor. Şimdi kuşlarımızın bir tık daha yem atalım. Yemini yesinler. Ondan sonra zaten hiçbir şey uygulamayacağız. Bugünlük ilk hedef antrenmanımızı sonlandıracağız arkadaşlar. Bundan sonra yemlerini yesinler artık. Bu şekilde bu kuşlara da ilk hedef eğitimini ve antrenmanını vermiş olduk arkadaşlar. Özellikle genç arkadaşlar bu yolu kesinlikle izlesin. Yavru kuşunuz sağa sola atmaması için kesinlikle bunları uygulamanız lazım arkadaşlar. Tabi bu kademe kademe sürecek. İlk olduğu için kuşlar da tecrübesiz. Üçüncü, dördüncü eğitimde tamamen, bir de kuşların biraz yem yeme bilincinin olması lazım. Bakın dediğim gibi eke kuş direkt saldırıyor. Bunlar daha yem yeme bilincinde tam varmamış. Bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Üçüncü, dördüncü günde zaten göreceksiniz. Kuşlar direkt mesela bu kadar ürkek olmayacak. Direkt havalandırdıktan sonra yemi attığım gibi hedefe koşmaları lazım. O görüntüyü görmeniz lazım bakın. O görüntüyü görürseniz tamamdır demektir. Bu şekilde lütfen tam dediğim gibi uygulayarak yavru kuşlarınıza hedef eğitiminizi verin. Kuşlarınız sağa sola atmasın, başka damlara inmesin. Gelsin kolay bir şekilde, rahat bir şekilde hedefine inişini yapsın arkadaşlar. Umarım herkes için yararlı bir video olmuştur. Bu şekilde sonlandırıyorum. Destek amaçlı kanalıma abone olup videolara like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.